Yoğunluğu bir nokta iki olan kütlece yüzde yirmilik sodyum hidroksit çözeltisinin iki yüz milimini tam nötralleştirmek için kullanılan bin iki yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisinin pH değeri kaç olmalıdır demiş. Şimdi biz sıvı çözelti sorusunda eğer hem yoğunluk yani öz kütle ve kütlece yüzde derişim ve M A varsa orada molariteyi şu formülden hesaplamamız gerekir. Denizde yüzen on manken formülümüzü hatırlayalım. Yoğunluk bir nokta iki. Kütlece yüzde derişim yirmi verilmiş. on zaten sabit sayımız bölü M A'sı da kırk verilmiş. Buradan işlemlerimizi bir yapalım. Şu virgülle sıfır gitsin. dört ile on iki gitsin. üç kalsın. altı molarlık N A O H çözeltisi olduğunu anlamış olduk. Şimdi gelin sodyum hidroksiti iyonlarını ayrıştıralım. Sodyum artı bir birimde O H gelecek. altı molar. Şimdi molarite formülümüz mol bölü hacim olduğu için altı molarlık çözeltide ne kadar sodyum hidroksit molü vardır? Hacmimizi vermiş mi? iki yüz mililitre vermiş. Bunu litreye çevirdiğimizde sıfır virgül iki litre yazalım. Buradan sodyum hidroksitin molünü bir virgül iki mol olarak bulduk. Demek ki bizim elimizde birebir iyonlaştığı için bir virgül iki mol hidroksit iyonumuz varmış. Tam nötralleşme gerçekleşiyorsa hidrojenin mol sayısının hidroksitin mol sayısına eşit olduğunu biliyoruz. O zaman hidrojenin mol sayısını da bir virgül iki mol olarak almamız lazım. Hidroklorik asit çözeltisi kullanıyoruz. Yine hidrojen artı klor eksi şeklinde iyonlarını ayrışacak. Buradan bir virgül iki mol hidrojen iyonu elde etmemiz için bir virgül iki mol hidroklorik asit kullanmamız lazım. Burada bir molarite hesabı yapalım. Mol bölü hacimden bir virgül iki mol hidroklorik asit. Ne kadar hacimde kullanıyoruz? bin iki yüz mililitre. Bunu da litreye çevirip yazalım. bir virgül iki litre. Yani bir molarlık çözelti kullanmamız gerektiğini anladık. bir molarlık çözeltide birebir iyonlaşacağı için bir molarda elimizde H artı iyon konsantrasyonu olacaktır. pH değerini istiyor. pH eşittir eksi log on tabanında H artı iyon derişimi olduğu için eksi log on tabanında bir molar. Bunu da şöyle düşünelim. on tabanında biri on üzeri sıfır şeklinde yazarsak onlar birbirini götürdü. pH'ın sıfır kullanılması gerektiğini anlamış olduk. O zaman tam nötralleştirmek için kullanılan hidroklorik asit çözeltisinin pH değeri sıfırdır diyebiliriz.